Dedim amına koyayım.
Ne ettiler seni jandarma ne ettiler?
Dur çekmiyorum oğlum, çekmiyorum.
Dur bak ettiler bak.
Nereye koyuyorlar seni?
Kaçacak kaçacak.
Sen kaçmadın mı?
Kimse benim yanıma gelmedi amına koyayım.
<laughs>
Ayıp lan Ahmet.
Ne?
Halit amca senin yanına gelir mi Halit amca?
He geldi.
Nereden ne diyor?
Beni bağırdılar. Bak bak.
Ha sen
Evet, dinliyorum, dinliyorum.
Bak bak.
Oğlum tamam tamam dursun burada.
Cebine koy, cebine koy. Kırın bak. Bak cebine koy.
Kırırım bak.
Tamam dursun burada. Alıyor mu?
Kır amına koy. Buraya geldim gayrı. Milletin hepsine gittim amına koy. Hepsini dedim, baktım.
Özledin mi millet?
He. Mehmet'e karşı, Mehmet'e, Barış'a Mehmet'e sen nereye gittin amına koydum diyor. Ben dedim beni götürdüler dedim. Hadi o. Ha, yanıma bir de bayan verdiler amına koydum.
Ne ettiler seni orada?
Ha bak bak. Hap neyle? Tamam.
Ne?
Ha böyle ettiler. Yine ha yani ilaç yani götüme bir döktüler.
<laughs>
Hadi bu mu?
Bayı mı?
Ya yap dedi sen amına koyayım dedim hadi.
Yaptığını
Hadi ananızın amına koyayım dedim hadi. Ananıza dolarınızın amına koyayım.
Bravo abi.
Ben bir daha buraya gelir miyim dedim.
Demek.
Kimse bir daha gitmeyecek mi?
Yok.
Ne?
Dövelerim bari. Onlar deli, onlar deli git amına koyayım. Allah sana başına verir size.
Doğru söylüyorsun. Gülme Emre, Allah senin başına da verir. Oğlum gülme.
Ananı sikerim bak oğlum. Ebeğin götüne koyma.
Allah.
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu dedi.
Abi sen soydular mı?
He.
Ya çarşıda işte.
Ben bu nefesini amına koydum dedi.
Kimin?
He. He. Dur bırak artık ya.
Tamam dur, seni soydular, başka ne ettiler? Seni kim götürdü oraya?
<laughs>
Jandarmalar. Jandarma.
Jandarmalara demedin mi amına çaktım.
Sen jandarmaya sövmedin mi?
Yo ne?
Ya jandarma gücü yetmiyor ki, korkuyor jandarma.
Canım Emre diyor, korkuyor diyor.
Ne sesleneceğim amına koyayım? Emir kulu. Ya ne sesleneceğim? Ne sesleneceğim? Böyle söyleyecek. Bak bak. Sakın hak ile buramı tuttular. Tamam. Bir tane hemşeri.
Ben sesleneceğim amına koyayım, emir kulu diyor.
Bir tane. Bak bak. Sus sus sus.
Dinliyorum. Dinliyorum, dinliyorum.
Sana korum bak.
Dinliyorum, dinliyorum.
Ebeğin amına koyma.
Eve bastı.
Gelmedi.
Gelmedi.
Ahmet ayıp oluyor.
Başka ne ettik?
Seni seviyoruz bak, Allah küfür etme.
Böyle ettiler. Ah. Buramı tuttular. Ne?
Ya ağzını açtın.
Aha. Aha.
Ağzını açtın öyle.
Hap verdiler yine.
Götüne bir de süre.
He. Buraya geldim amına koyayım. İbni. Oğlum. Sizin dükkanı soydum amına koyayım. Oğlum bak. Sizin dükkanı soydum amına koyayım. Bak bak. Sizin dükkanda. Oğlum.
Ahmet vallahi akıllı çocuk.
Ben her adamın
Her adam ötebersin alır mıyım diyor lan. Ne diyor? Her adam ötebersin alır mıyım?
Ayıp mı?
Allah yok.
<laughs>
Ne sor. Haydi tamam.
Enver de Mehmet Dalmaz diyor.
Otur adam gel. Ahmet gel abi otur. Otur da çay iç ondan sonra gel.
Gel gel sen gel buraya gel gel. Ne halim orada deniz, denizi.
Amınıza korum dedim. Hadi ben başıma bir çöktüler. Tamam.
Çay mı?
Buram acıyor. Buram öyle acıyor. Amına korum.
Tamam otur otur çay iç otur çay iç. Kırmaya otur.
Tek başına çöktüler mi Ahmet?
Ne?
Otur şuraya.
Sen dövdüremiş Ahmet lan.
Yok. Ne dedim? Aç. Hemen aç. Ben bir şey bilmiyorum. Ben bir şey bilmiyorum dedim. Bir gidin dedim. Ananızın amına korum dedim. Hadi.
O kadar.
Hadi. Babayın amına korum dedim. Onlara. Onların.
Sen söyleyince onlar sana kızdılar mı?
Yo.
Kızmadım abi.
Yo.
Kızamazlar ki. Değil mi?
Evet. Alem rahmet etti amına korum.
<laughs> Alem abi.
Ben Alem rahmet etti.
Alem Ahmet geldi seni çıkardı ama. Doğru mu?
Hasan, Hasan'dan Ahmet'e mi geldi seni kurtardılar.
Ya.
Fakı. Bir de fakı geldi yanıma.
Öyle.
Sakın kim lan?
Sen
Hasta.
Halit amcayla
Diyarbakır'da ne yaptın?
Ne?
yani Halit amcayla muhtar geldi çıkardı ya.
He.
Bir de fakı.
Adana'da sen ne yaptın Adana'da?
Aha böyle, böyle aha yattım.
Oğlum sen inne gitmediler mi? İnne vermedin sen inne. Arkadan inne.
He.
Nereye vurdular?
Aha, aha böyle ayaklarıma tamam. Kalk.
Seni bağladılar mı?
Aha böyle nedir iki kat de kapı bir kilitlendi.
Vay vay.
Tamam.
Orta gidiyorlar yalnız mı alıyordunuz abi?
Öyle.
Orta git. Hadi.
Vay amına kodum adamına vay.
Ben bir şey bilmiyorum.
Bir söyle lan öyle onu.
Benim anam ağladı dedi.
Sahi.
He ben gidince.
Ya. Sen o
Anadolu dedim mi?
Sen de üzüldün mü abi o zaman?
Ya ben dedim ben neye geldim? Neye geldim? <laughs> Amanıza korum.
Sen giderken burada ne dedin? Giderken ne demiş burada?
Giderken ne dedin abi?
Sen burada jandarma seni götürürken ne demiş?
Adana kadın görsün.
Hatırladım.
Ahmet demiş sizin köyünüzün amına koy. Alın Agey'in Ahmet sizin olsun köy demiş. Vallahi.
Öyle mi dedi?
Öyle demedim bak. Bak öyle demedim.
Dur öyle dememiş dur.
Ha.
Ananızın Ege karı sikeceğim ben.
Anlat.
Ege karı.
Ha.
Tamam konuşsana lafını anlatayım önce.
Ne dedi köyde burada giderken ne dedi?
Köy size kalsın dedim.
Ha ki vallahi böyle demiş.
Amanıza koyun.
Alın köy sizin olsun demiş. Ben istemiyorum demiş.
Helal olsun.
Vallahi Ferhat.
<laughs> Vallahi lan.
Demiş alın köy amına koysun sizin olsun demiş.
Herhalde bir tık böyle.
He lan.
Bakın.
Ne kadar amca?
<laughs> Volkan var lan.
250 mi?
Bir tık.
Ya sen Adana sen dövdüler mi hiç?
Bak bak. Bak bak sana baban geldi benim önüme. Kalk kalk kalk. Ben nasıl kalkacağım? Kaçarım ben. Kalk, hadi.
Yok sen orada kurtarmaya geldin sen oraya.
Kapıyı bir kilitlediler amına koyayım. Ah.
Al amına koyayım al.
Bırak ettiler. At, ne asbab verdiler ne kafamıza defa.
Ayım abi.
<laughs>
He.
Burada
Demediler. Amına koydum.
Bir de siz Hasan Konya'ya gittiydiniz orada bir anlat.
Ne oğlum hele sahip kaçmış. Halit amca bunu arıyor. <laughs> Halit amca dedi, Ahmet'i bulamadım dedi.
Oldu oğlum. Hadi gidin.
Öyle dedi.
Siz Konya'ya gittiğinizde ne yaptınız? Sen yemek yemedin mi?
En sonunda Halit amca zaman eline bir de ip bağlıyor birinin Ahmet'in koluna.
Öyle.
No.
Halit amca bir anlatsın gidelim.
Bak bak. Ne oldu şimdi? Bu bak bak.
Ahmet sen nasıl kayboldun lan Konya'da bir anlat.
Sus. Ben bir yeri bilmiyorum görmüyorum amına koyarım. Bir de bu mu çıktı? Cebine koy. Kırma.
Öyle haber yemeğe koy falan.
Bak kırım.
Dur.
Bak kırım.
Kırar var. Yok yok çek.